Ayazmon bir kısa özet geçsene, ben de arkadaşlara söyleyeyim. Ayazmon Twitch'ten kısa bir özet geçecek şu an. Spoiler vermeden ama ha, değil mi? Spoiler vermeden yapacaksın. Evet abi, Ayazmon başladı. Elden Ring'in parçalanması ile şöyle biraz yakın okuyayım da erotik olsun. Elden Ring'in parçalanması ile dağılan rune'ları alan demigodlar birbirine savaş açıyor. Tamam, bunu zaten anlamıştık değil mi? Yani demigodların arasında bir savaş başladığını, o onların da arasında bir mücadele olduğunu anlamıştık. Okey. Birbirlerine üstünlük taslayamıyorlar. Elden Ring'in parçalanması ile bizim gibi bu diyarlardan sürülen Tarnished'ler geri tekrar Lands Between'e gelebiliyorlar. Sen oyunun başından buraya kadar farklı farklı rune'lara sahip bossları kesip onların rune'larıyla güçlendin. Ve amacın aslında örtünün içine girip Elden Ring'i eski haline getirmek. Normalde şehre girişler kapalı, normal yoldan gelmek pek mümkün değil. Sen bir şekilde yolunu bulup geliyorsun. Burada Margot'a meydan okuyorsun. Ha, abi Ayazmon bambaşka bir adam ya. Şu an YouTube'dan yazıyorlar da Ayazmon bambaşka bir adam. Elden Ring'in parçalanması, Demigodlar savaş açıyor. Ya bu Elden Ring'in parçalanması herhalde şu an biz bilmiyoruz değil mi? Onun neden parçalandı, kim parçaladı? Bu diyarların kralını kestik biz. Kralı gelsin. Hiç sıkıntı değil. Yani bir mid final gibi bir şey yapmışlar. Böyle Amerikan sineması da çok kullanır ya bunu böyle. Aslında sonu yaşar gibi olursun ama son değildir aslında. Hikaye şu ana kadar ki bak özetini geçti Ayazmon. Bu kral senin gibi aslında diğer runları evet elde etmek istiyor ve diğer kaçıp giden herkese bir hain gözüyle bakıyor. Ayazmon kraldır abi. Ründe geliyor adamın rünü. Vay anasını ya. Adamın elindeki rün mü geliyor? O da ilginç. Çünkü o rünleri alıp giden herkes aslında bir sonraki Elden ol- olmak istiyor ama Margot başka bir şey olması gerektiğine inanıyor. Çünkü siz aptalsınız. Anladım anladım. Siz aptalsınız dedi zaten ölürken de. Siz derken orada hani bütünlediği kısımdan ben onu hissettim zaten. Herif belli ki başka bir davası var yani. Margot'un sesinde ciddi bir bilgelik yatıyordu. Elden Ring'in nasıl kırıldığını öğrendiğinde bambaşka bir plot twist göreceksin. İşte onu merak ediyorum. Onu çok merak ediyorum zaten. Vallahi bitirmek için de sabırsızlanıyorum oyunu. Adamın elindeki ürünlerin gelmesi de P V P'de ilginç. Bir gün hikayeni yaparsan dahil olurum Discord'dan. Ayazmon şöyle. Bak buradan da sana duyuru geçeyim. Ee, Talha Aynacı'yı biliyorsundur belki. O da zaten şey yapıyor şu an. Elden Ring yayınları yapıyor. Onunla iletişime geçtim. Kendisi de bizle yayın yapmak istiyor. Yani oyunun hikayesini hep birlikte konuşacağım. Luvanir'e de söyledim. Dedim hani sen de bir şey yap. Oyunu bitirince hikayesi üzerine yoğunlaş. Ben zaten yoğunlaşacağım. İçerik de çıkaracağım oradan. Sen zaten şimdiden yoğunlaşmışsın. Talha Aynacı da e, yoğunlaşmak istiyor. Ve onunla ben bugün maille iletişime geçtim, kabul etti. Ama dedi ben hani çok dedi incik cincik oynuyorum. Biraz bitirmem uzun sürebilir. Dedim benim de öyle. Yani benim de dedim şu, o şekilde.
O yüzden hani böyle dörtlü bir toplu bir yayın patlayacak bu yakın tarihte. Haberiniz olsun.